Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Çiko için yapmış olduğum ahşap el işi ürünler hakkında kısa bir bilgi vermek istedim sizlere. Öncelikle bunların hepsiyle ilgili nasıl yaptığıma dair ayrı ayrı videolar bulunmaktadır. Kanalımızı inceleyerek hem bu videolarımızı hem de Çiko'nun konuştuğu ve kuşlar hakkındaki genel bilgilerden oluşan videolarımızı izleyebilirsiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Görüş ve önerilerinizi yorum yaparak bizimle paylaşabilir, hoşunuza giden videolarımızı beğenebilirsiniz. Şu an görmüş olduğunuz üstteki Muhabbet Kuşu Taşıma Kafesi isimli videomda yer almaktadır. Bununla Çiko'yu ev dışındaki ortamlarda birkaç farklı yere götürerek gezdirmiştim. Bu taşıma kafesinin üzerinde durduğu, şöyle göstereyim. Oyun istasyonu da tahterevalli, salıncak ve kale ile basketbol potası yer almaktadır. Şuraya takmış olduğum parça ise birçok kafeste kullanışlı bir şekilde kuşlarınıza ve size kolaylık sağlayacak muhabbet kuşu kafes aksesuarıdır. He, ister kafes kapısına, isterseniz de kafesin içindeki herhangi bir yere e, takarak kuşunuza ekstra bir tünek sağlamış olursunuz. Videomuzu çok fazla uzatmadan taşıma kafesinin içinde Çiko var. Toplarıyla, oyuncaklarıyla oynuyor şu an. Ayrıca şu şekilde soğuk ve rüzgar için önlem olarak yapmış olduğum parçalar da bulunmaktadır taşıma kafesi için. Az önce dediğim gibi bu, bütün bu ahşap ürünleri nasıl yaptığıma dair ayrı videolar bulunmaktadır. Şimdi kapağını açıyoruz ve Çiko çıkıyor içinden. Gel Çikocuğum. Şöyle oynadığı topları da göstereyim size. Bunlar tüketmiş olduğum bir ürünün ambalajları. Bunları yuvarlak hale getirerek e, Çiko'yu bebekliğinden beri alıştırdım. Onlarsız asla yapamıyor. Son zamanlarda kabuklu fıstığa olan ilgisi biraz azaldı. En kısa zamanda yeni videolarla görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Geç Çikocuğum. Aferin sana.